Herkese merhaba arkadaşlar. Cities Skylines'ta yeni bir bölüme hoş geldiniz. Şimdi girişimizde gördüğünüz gibi daha önceki bölümde, yani bir önceki bölümde bitirirken buralarda bir yerlerde bitirmiştik. Şimdi girişi de buradan yapmak istedim. Tam bölümü bitirdikten sonra böyle bir trafikle karşılaştım ben. O yüzden bir önceki bölümde muhtemelen bu yansımamıştı. Ama bu bölüme yansıtalım, gösterelim. Şimdi bu trafiğin sebebi nedir? Hemen bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi şu taraftaki yol buraya doğru geçmek istediği için ve bu taraftan gelenler bu tarafa karşıya geçmek istediği için burayı engelliyorlar. Yani buranın geçişini engellediği için burada bir sıkıntı oluşuyor. Şuranın trafik olmaması gerekiyor yani baktığınız zaman aslında. Bunu hemen çözmemiz gerekiyor tabii ki. Nasıl çözebiliriz? Şöyle biraz bir kontrol edelim. Şimdi bunlar sol tarafa mı geçmek istiyor? Onu bir incelememiz lazım öncelikle. Bunların sol tarafa geçtiğini kesin bir şekilde garantilersek o zaman hemen bir müdahalesini yapacağız buranın. Sağ taraftan devam ediyorlarsa eğer niye yukarıdan gitmiyorlar? O da güzel bir soru. Ama şimdi göreceğiz hep birlikte. Şöyle biraz inceleyelim. İnceledikten sonra bu tarz şeyler belli oluyor. Bu tarz şeyleri incelememiz şart, yani gerekiyor. Bu durumları incelemek mecbur. Şöyle bir bakıyorum. Buradaki sıkışıklığın sebebi neyden kaynaklanıyor? Bayağı bekletiyorlar birbirlerini ama şimdi bu sadece sağa dönsün dedik, tamam. Hatta şöyle bir şey yapalım. Hemen bir saniye. Alalım şu bağlantı şeyimizi. Şurayı iptal. Sadece sağa dönsün burası. Ondan sonra burayı komple iptal etmemiz lazım aslında bakarsanız. Yani akışı sağlayabilmemiz açısından ama nasıl bir şey yapsak ki? Yani şu bağlantı yollarını böyle üçlü yol vermemekte fayda var aslında bakarsanız. Şöyle bir kontrol ediyoruz. Devam etsin bakalım. Biraz daha aksın orası. Akabildiği kadar en azından. Şu taraf hala yukarıdan niye geçmiyor ben onu anlamıyorum yani. Bu tarafa mı, bu tarafa doğru geçmek istiyor muhtemelen bunlar. Şöyle bir kontrol edelim. Odun kamyonu Recep'in şuraya kereste ürünleri taşıyor. Evet, buraya taşıyor yani. O yüzden bir sıkıntı <laughs> yaşanıyor zaten trafikle alakalı. Şöyle birazcık daha inceleyelim bakalım. Oğlum, yani şu girişi çözmemiz lazım. Yani şu bölgeye girişleri çözersek buraya akışlar başlayacak, hızlanacak daha doğrusu. Hemen şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Tek yolla şuraya bağlayalım. Şuranın kırmızı ışığını kaldıralım. Daha sonra şu yola yaya geçişlerini kaldıralım. Bir aksın bakalım ne olacak. Evet, şuranın şeyini iptal edeceğiz şimdi. Bir saniye hemen bakıyorum. Burayı iptal. Bunlar sağ, o taraftan buraya bağlansınlar artık. Herhangi bir şekilde orayı bekletmeyelim.
Yani şu bekleyişin sebebini bir türlü çözemedim. Yani bu bekleyişler olmaması lazım aslında bakarsanız. O bekleyiş olmazsa çok daha hızlı bir geçiş sağlanabilir oraya. Ama işte bir türlü onun kaynağını bulamadım şu ana kadar. Bulursak çok daha güzel bir olaya girişeceğiz diye düşünüyorum. Evet, bakalım neler olacak şimdi. Karşı taraftan da geçebilirsiniz. Orayı niye kullanmıyorsunuz hiç? Biraz da orayı da kullanabilirsiniz aslında bakarsanız. Evet, yani şurayı engellediği için burası tabii herhangi bir şekilde olmuyor. O zaman biz şöyle bir şey yapmamız lazım. Şuradan aldık şimdi yolumuzu. Şu şekilde yerin altına gömdük. Daha sonra <clears throat> şöyle nasıl geçirebiliriz orayı? Evet. Şuradan aldık tekrardan. Yani yerin altına bile gömemiyoruz yani şu eğimden kaynaklı bir şekilde. Onu bir çözelim hemen. Yukarıdan mı geçirsek, nasıl yapsak burayı şimdi? Şuradan alalım. Evet, şöyle akışımız devam etsin. Şehrimizde bu şekilde bir karşıya geçtik. Hemen çevirdik. Daha sonra şu ileriden bir yerden şuraya bağlamamızda fayda var. Şu elektriği hemen tekrardan bağlayalım. Tamamdır. 3'e bastık, bakalım orası kullanılacak mı şimdi? Biraz böyle emanet bir yol gibi durdu aslında bakarsanız ama. Yani çıkışı kullanacakların burayı kullanmasında fayda var ama göreceğiz şimdi yani kullanacaklar mı kullanmayacaklar mı? Diğer taraftaki insanlar kullanıyor yani o da garip. Şu taraftakiler. Şu taraftan bir kişi geçti şu ana kadar sağ tarafa. Yok, bunların derdi çıkışla alakalı değil. Evet, şöyle bir bakalım trafikle alakalı sıkıntıya. Evet, bu yolu tamamen felç eder yani bu şekildeki bir durum. Maalesef. Evet, şöyle bir izliyoruz. Evet, hala akış sıkıntılı bir şekilde devam ediyor. Şu şekilde şuradan bir bakalım. Bir şey daha izleyelim. Bir tane de screenshot çektik. Evet, sağ tarafı kullanmaya başladılar ufaktan. O da biraz akışı hızlandırdı gibi sanki. Aynen, çıkışı kullanmaya başladıkları an hızlandırdılar biraz akışı. İzleyişimiz devam ediyor. Güzel bir şekilde bu tarafı da kullanıyorlar şimdi.
Yani şöyle, bu tarz sanayi girişlerini aslında tek yön giriş, tek yön çıkış yapmanızda fayda var aslında bakarsınız. Hani şu an biz böyle döner kavşaklarla vesaire kuruyoruz ama <clears throat> burada gördüğünüz gibi tek yön giriş yaptığınızda ve tek yön çıkış yaptığınızda sıkışıklık bir nebze daha az olabiliyor bu tarz yerlerde. Şu bölgelerdeki şu şey bekleme olaylarını bir kaldırabilsek. Bakalım, yani şu an tamamen boşalttı yolu. Yani şu an ufaktan düzeldi sanırım. Bir kontrol edelim. Aynen, yani şu an iyi durumda aslına bakarsanız. Tabii iç bölgelerde birazcık yoğunlaşmalar olabilir, yani onu çözümü yok o kadar da fazla. İç bölgelerdeki yoğunlaşma tamamen bölgeyle alakalı yani. Bu kadar insan araba olursa normal olarak yoğunlaşma olur. Evet, yani şu tarafı da şurayı kullanmamalarında fayda var aslında bakarsanız. Hani nasıl bir şey yapsak buraya? Ha, bu tarafı buraya verirsek işte öyle bir sıkıntı oluşuyor. Yani güzel ya, şu anda gayet güzel bir şekilde akıyor yani, bir problem göremiyorum ben. Bu şekilde devam etsin. İç kısımlarda yoğunlaşma olabilir. Ana yolu kapatmadığı sürece bu tarz yoğunlaşmalar herhangi bir sıkıntımız yoktur. O şekilde devam edin bakalım neler olacak, izleyeceğiz, hep beraber göreceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben. Şu metro istasyonunu kaldıracağım. Dıştaki görünen metro istasyonunu. Şöyle hemen devam etsin onlar. Şu şekilde dış yolu da kapatalım hemen. Şöyle yer altından şunu kıvıralım. Şu şekilde buraya bağlayalım. Tabi oradan dışa bağlanın yine o. Şunu kaldır, şunu kaldır. Şu şekilde. Elektriğin buradaki amacı neymiş? Karşılıklı birbirlerini bağlamak ama yani öyle bir şeye ihtiyacımız yok şu anda. Şurayı yok edelim tamamen. Aynen bu şekilde. Suyla alakalı sıkıntımız var mı? Yok. Elektrikle alakalı sıkıntımız zaten yok. Burası güneş enerjisi yaptığımız için. Şöyle bir kontrol ediyorum. Başka yapmamız gereken ne var? Evet. Burayla oraya karşılıklı bir bağlantısı yok buranın. Onu bir halledelim hemen.
Tamamdır. Bunu da bağladık. Yani şu anda çalışıyor aslına bakarsanız bölgelerimiz ama işte buranın şunları da yıkalım hemen. Evet, şu anda güzel idare ediyoruz bir şekil. Şöyle bir bakalım başka neler yapabiliriz diye. Bu arada ben cami ve bir tane cami indirdim. Hazreti Ebubekir Camisi. Başka tasarımı güzel, hoşuma gitmedi yani diğer şeylerin. Daha sonra tekrardan bakacağım. Bir de Anıtkabir'i indirdim. Bakalım Anıtkabir duruyor mu? Ya da indirebilmiş miyim? Şöyle bir bakıyorum, kontrol ediyorum. Anıtkabir'i indirmiştim ama ismi mi farklı acaba ya? Ya ikisi cami ve Anıtkabir'i kuracaktık aslında bu bölümde ama muhtemelen sadece camiyi kurabileceğiz bu bölümde. Bir sonraki bölümde de Anıtkabir'i eklemiş olacağız daha güzel güzel bir bölgeye. Etrafını güzelleştirdiğimiz bir bölge ayarlamamız lazım tabii ki onun için. Şöyle bir bakıyorum Anıtkabir'i yapmış mıyız diye. Yani şöyle dekorasyon eşyaları vesaire vardı yani çok da bilmiyorum ki böyle ince detaya girişmenin bir anlamı var mı? Burada geyik falan mı olacak artık? Evet, geyik olacak oralarda. Kurt daha doğru. Kurt mu? Kurt şeyi miymiş o? Bakalım hemen. Vahşi hayvan çıkış noktasıymış. Oralarda hayvanlar vesaire çıkabiliyor. Nereye gitti o hayvan? Mesela şurada bir tane besleniyor, geziyor. Bilmiyorum insanlara zarar veriyor mu acaba bunlar yani? Şehre yakın yapmadık çok fazla ama bir takılsınlar bakalım buralarda. Şimdi bir tane cami yapalım artık biz. Camiyi şöyle orta bir bölgeye mi yapsak? Nasıl bir şey yapsak ki camiyi? Şuraya yapalım ya cami bölgesini, camiyi. Hatta şöyle alalım bir tane camiyi. Anıtkabir'de bir sonraki bölüm hallederiz artık. Yapacağımız bir şey yok maalesef. Şimdi bunu şöyle taşımamız lazım. Bir saniye, seni bir kaldıralım şuradan. Şu camiyi alıp şöyle bir taşıyalım şuraya. Aman şunları yükseltme boşu boşuna. Evet, şu an düzgün. Güzel de bir görünümü var caminin yani. Bakalım şöyle. Aynen, gayet güzel. Her camide tabii ki yok yani. Bilmiyorum bu camide gerçekte var mı bu tarz park, otopark yerleri ama güzel. Bayağı bir güzel görünümü var. Tasarlayanın eline koluna sağlık. Şimdi yolumuzu hemen çekelim biz. Şu şekilde çift yönlü bir yol alalım. Evet, şimdi hemen yolumuzu şuradan çekelim. Küçük bir ara girdim videoya. Şuradan yolumuzu çektik. Camiyi şu şekilde şu tarafı çekelim. Daha sonra bu camiyi taşıyalım buraya hemen.
Şuraya taşıyalım. Şimdi bunun etrafını birazcık güzelleştirmemiz gerekiyor tabii ki. Ama sadece tek buradan giriş olursa biraz sıkıntıya uğrar mıyız ki acaba? Şöyle bir kontrol ediyorum. Başka nereden giriş verebiliriz bu yola diye. İnceliyorum. Bakalım neler yapabiliriz başka. Şuradan bir şey yapabiliriz aslında bakarsanız. Ama tek yön olacak şekilde yapabiliriz ki bunu en mantıklısı o zaten. Olması gereken en mantıklı şey o şu anda. Şöyle baktık, verdik yolumuzu. Daha sonra elektrik vereceğiz tabii ki buraya bir. Suyu var, elektriği yok. Elektriğini halledelim hemen. Şu aşağıdan çekelim elektriğini senin. Burası atık yakma tesisi. Kalabilir şimdilik burada. Herhangi bir problem yok. Evet, elektriğini verince de gayet güzel bir şekilde aydınlanma geldi. Şöyle hemen bir screenshot'ı böyle alalım. Kapak fotoğrafımız bu olur zaten, bu bölümün kapak fotoğrafı. O şekilde devam ederiz. Şimdi bunun etrafını nasıl güzelleştiririz? Şöyle bir bakalım, kontrol edelim elimizde neler var diye. Şöyle ağaçlandırmalardan şöyle ağaçlar koysak nasıl olur? Şu şekilde koyalım bakalım neler olacak, görelim. Evet, daha sonra elimizde tek tek koyalım bir de. Şöyle. Biraz daha sık olsun ağaçlar. Diğer, yani normal düz çekimlerde yolların etrafına falan yaparken bayağı işe yarıyor ama bu şekilde yani sık koymak istiyorsanız eğer elinizle koymakta fayda var. Ya da şununla da koyulabiliyordu galiba. Aynen şu şekilde böyle daire şeklinde falan ağaçlar koyulabiliyor. Döner kavşaklara falan mesela bu şekilde koyabiliyorsunuz. Yani bir sürü yöntemi var bu işin. Bakıyoruz sonra. Evet, en son cami yapımında kalmıştık. Araya birazcık <laughs> vakit girdi. Bir saat civarlarında. Şimdi hemen camiyle alakalı son çalışmalarımızı halledelim. Ondan sonra da zaten bölümümüzün sonuna gelmiş olacağız yavaştan. Şimdi burayı güzelleştirmek adına şöyle bazı çalışmalar yapacağız karşı tarafına caminin. Hemen onu ayarlayalım. Öncelikle şöyle bir bakıyorum. Park alanı boyayabiliyorduk sanırım. Evet, bununla boyayacağız. Şu şekilde burayı bir park alanı yapalım hemen. Birazcık daha aşağıya doğru. Anıtkabir bölgesini de o şekilde yapacağız bir sonraki bölümde. Şu an ben modu bulamadım. Evet, dediğim gibi Anıtkabir için de bu şekilde park alanı belirleyeceğiz. Şimdi şöyle nereden yapacaktık onu? Bir saniye bakıyorum hemen.
Şeyleri arıyorum da bu masa sandalye vesaire o tarz malzemelerin olduğu bölümü arıyorum. Aynen burası. Şimdi buraya nasıl bir şey yapabiliriz? Onu görelim bakalım. Şöyle bunu bir çevirelim bu şekilde 90 derece. Daha sonra alanımız aslında birazcık daha belli olsaydı alanı önce duvarla, surla bir kapatalım. En güzeli o olacak. Ondan sonra da devam ettiririz zaten hızlı bir şekilde. Şimdi şuradan duvarlara bir bakalım neler yapabiliyoruz diye. Park çiti, Luna Park çiti, doğa koruma çiti, park çiti yaparsak en güzeli olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle alanı tekrar bakalım. Şu hizadan bir yerden kapatacağız şimdi. Alanımızı şu bölgeden kapatırsak sanırım güzel olacak. Şu şekilde kapatalım öncelikle. Daha sonra buna göre ayarlarız zaten tekrardan park alanımızı. Şöyle 90 derecelik açıyla yaparsak çok daha güzel oluyor. Şu şekilde bir kapatalım burayı. Tekrar bir bakalım. Hemen boyayalım bir kez daha park alanımızı. Bu şekilde belirledik, tamamdır. Şunu biraz ortalasaymış çok daha güzel olurmuş ama yapmıyor yani. Bir şey yapacak bir şey yok yani buna. Şimdi şuradan bir tane çiti kıralım. Tekrardan yarıya kadar bir çit çekelim şöyle. Aynen, sadece şu ortadan giriş olacak şekilde. Hatta tamamına bir bakalım oranın. Ortalayalım tam olarak, daha güzel gözüksün. Kaç U yazıyor? 16 U, 8 U, 7'şer U gelirsek eğer. Bir tane daha gelirsek buraya. Şunu yık, şunu yık. Buradan 7U gelelim tamam toplamda. Tam olarak 7U burası. Buradan da aynı şekilde 7U gelelim. Tam olarak şu ortası açık kalsın buranın. Daha sonra şöyle bir şey daha yapalım buralardan. Küçük bir parça daha çıkalım. 1 U'luk. Aynı şekilde buradan da 1 U çıkalım bir tane. Tamamdır. Gayet güzel bir şekilde girişimizi verdik şimdi buranın. Daha sonra hemen şuraya geliyoruz. Şu tarz masalardan koymaya başlıyoruz. Şöyle yol şeklinde dümdüz çekelim. Şöylemesine çekelim. Aynen. Gayet güzel bir şekilde. Daha sonra bir tane de şuradan çekelim. Tabii hizalansalar çok daha güzel gözükür ama yapacak bir şey yok çok fazla. Şu şekilde bırakalım. Tamamdır. Karşısına da aynı şekilde bir tane bölge oluşturalım hemen. Şu hizadan buraya kadar getirelim. Daha sonra şu hizadan bir tane daha getirelim buraya kadar. Hemen hemen aynı oluyor ya. Çok da önemli değil o kadar hizaları birebir yapmak. Daha sonra şu şekilde bir aydınlatma koyacağız tabii ki girişlere. Çok fazla aralıklı olması gerekiyor aslında bunun ama niye bu kadar aşırı yakın bunlar? Şuradan bir 5 metre yapalım aralarını. Hatta ışık olduğu için 10 metre yapalım ki çok daha düzenli gözüksün burası. Bu şekilde buraya kadar getirelim. Aynısından bir tane de karşıdan getireceğiz. Şu şekilde bırakırsak, yok, niye bırakmadı o? Orada bir yerde hatalı bir şey yaptı galiba muhtemelen. Şu hizadan hemen aşağıya doğru getirelim. Yani hemen hemen hizalı oldu, hatta hemen hemen birebir ya. Çok da sıkıntı değil o. Dediğim gibi yakın olmaları yeterli bizim için. Daha sonra şöyle bir bakıyorum. Bir de şunlardan koyalım aralara. Gerçi bu da çok yakın. Başka bir sokak lambası var mı? Hemen buna da bir hizalama verelim. 15 metre olsun bu da. Şu aradan bu şekilde koyalım. Hemen diğer taraftan da aynı şekilde koyuyoruz ışıklandırmalarımızı. Evet, bazen basmıyor nedense. Şöyle bırakalım gayet güzel bir şekilde. Orası da tamam. Daha sonra şöyle ortaya bir geniş fışkiye koyalım diyeceğim ama ne kadar geniş? Güzel yani, bence güzel, ideal boyut olarak. Daha sonra şu yoldan şöyle yolu ayarlayalım bakalım ne olacak. Anarşiyi kapatalım. Şöyle düz çeksin diyeceğim de ufaktan bir sıkıntı çıkartıyor gibi ama yok, şu an oldu tam güzel. Bu şekilde getir. Evet, hemen hemen 90 derecelik ayarladık gibi duruyor. İdare eder. Sokak lambası bunlarla geliyormuş zaten. Çok da koymaya gerek yokmuş aslında ama gene de koyduk biz, ne olur ne olmaz kullanırız. İşimize yarar. Daha sonra buradan buraya, buradan buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Şuradan bu şekilde çekelim. Şuraya bir bisiklet yolu yapsak kullanırlar mı acaba? Bilmiyorum ki, deneyelim, kullanırlar belki. Evet, daha sonra bir karanlık olduğuna bir bakalım nasıl bir aydınlatması olacak buranın. Ona göre de bir ayarlamalar çekeriz. Şöyle şuna tıkla, kopyala, bir tane daha yapıştır. Bu şekilde. Daha sonra bakıyorum neler ekleyebiliriz başka. Şu şekilde büyük ağaçlardan koyabiliriz aslında. Birer tane şu şekilde ortalara. Evet, yani güzel oldu bence. Şöyle küçük ağaç koyabiliriz bir de etrafına bunun. Şu şekilde parkın etrafına. Bu şekilde ağaçlandırmamızı da yapalım.
Evet, Alaçam Parkı. Buraya dediğim gibi hani daha önce demedim yani daha önce dedim de Alaçam Parkı için demedim yani, öyle söyleyeyim. Dilediğiniz bir bölgeyi belirleyebiliriz buraya isterseniz. İstediğinizin ismini verebiliriz. İlk söyleyen kapar yani bu güzel bölgeyi. Tamamen burası artık park alanı olarak belirlendi. Bu bölgeyi istediğiniz gibi isimlendirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Hatta cami bölgesini de içeriye dahil edelim. Turist bölgesi olduğu için burası zaten gayet güzel bir şekilde turist akışı olacaktır. Hatta şöyle bir kontrol edelim. Turistik olayı hangisiydi acaba? Şunlar mı? Evet, turistik bölge olarak burası belirlenebiliyor gayet güzel bir şekilde. Çok fazla turistik alanımız yok. Turistler yani ağaçlık alanlara, işte bu tarz cami tarzı yapılara, ki camiyi ben kendim mod olarak ekledim ama bu tarz cami tarzı yapılar var. Onlara gelebiliyor turistler dilerseniz. Dediğim gibi sizin de isminizi verebiliriz. Alaçam Parkı'nın ismini dilediğiniz bir isimle değiştirebiliriz. Huş Sokağı'nı da dilediğiniz isimle değiştirebiliriz. Tamamen size kalmış. Caminin adı şöyle değiştirelim. Hazreti Ebu Bekir Camii. Bu şekilde basalım. Caminin ismini değiştirmeyelim. İşte herhangi bir şekilde Furkan Camii vesaire yaparsak bu saygısızlık olur. Hoş olmaz. O yüzden caminin ismi belli kalsın bu şekilde. Belki gerçekte olan bir caminin ismini daha verebiliriz. Hatta bu isim de vardır yani illaki Hazreti Ebu Bekir Camii diye. Şu anlık böyle bu şekilde devam etsin. Burada da bölümümüzün sonuna gelelim. Şurada bir screenshot çekelim. Screenshot alalım kapak fotoğrafı için. Şuradan gayet güzel bir görüntü aldık. Evet, bölümümüz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni videolarda ve farklı canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.